Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kemal abiyle beraberiz. Kemal abi benim bir seneden beri bas gitar öğrencim. Ona çok güzel şeyler aldık evde kayıt yapabilmesi için. Onun bir kutu açılışını yapacağız bugün. Hem de Kemal abiyle muhabbet edeceğiz bas gitarla ilgili. Şimdi açılışı yapıyorum abi.
Evet.
Kutusunun haricinde şöyle korumalar da eklemişler. Şunu şöyle kenara koyalım.
Bunlar çok güvenli.
Ha. Zaten o hiçbir şey sıkıntı yok zaten herhalde.
Evet.
Oo, bir adet bu deri mi?
Deri.
Deri bir bas gitar askısı kalın. Kalın askı takın her zaman daha iyidir. Burada güzellikler var. <laughs> Burada size gidecek olan tellerden var.
<laughs> Akustik.
Akustik bas gitar için telini aldık. Ve çok iyi bir ses kartı aldık. Hem fiyat hem performans olarak çok başarılı bir ürün. Türkiye'de de satılıyor galiba. Fiyatlarını ben bu altta yazarım muhtemelen Türkiye ve Thomann fiyatını. Şurada bas gitar tellerine devam.
O alta sıkışmış gidecek hediye.
Evet. Aynen. Bu da Audio Technica'nın çok iyi bir referans kulaklığı. Kayıt için işte bu kulaklığı seçtik. ath-m30 x. Siz de düşünüyorsanız bunu tavsiye ederiz. Bayağı başarılı. Evet, şimdi diğer ekipmanımıza geliyoruz. Asıl <laughs> şöyle bir şey aldık.
Evet.
Bu ne kadara gelmişti abi sana?
6200 herhalde.
Ekstra bir şey ödedin mi? Vergi. Yani sadece şöyle açalım. Kargosu, kendi fiyatı, bir de %18 KDV'si.
Kargosu bir de shipping var. Vergi var. Aynen.
Onun haricinde herhangi bir ekstra ödemedik.
Aynen.
Şöyle Warwick'in akustik bas gitarı. Bunu Manga'nın basçısı da kullanıyor aynısını. Bu tabii solak. <laughs> Onun için ben çalamıyorum. Bugün her şeyi Kemal abi çalacak size. <laughs> Çok başarılı bir akustik bas gitar bu.
<laughs>
Üstünde tuner'ı var, frekans ayarı var. Ayrıca volüm ayarı var. Bir de küçük bir equalizer'ı var. 4 band. Bayağı iyi. Bunun da telini değiştireceğiz. Elixir tel takacağız. Bayağı başarılı. Şöyle göstereyim şöyle böyle. Askı piniyle bunu mu taktırmıştın sen?
Evet.
Bununla gelmiyor. Değil mi? Gelmiyor bununla.
Hayır, bu geliyor.
Ha, bu anladım.
Bu takılı değil. Siz takabilirsiniz diyorlar.
Bunu sonradan siz takıyorsunuz. Bilginiz olsun. Arka tarafta var ama orijinal. Kendi direkt takılı arka tarafında.
Aynen. İsteğe bağlı. Askı takmak istemeyenler onu şey yapmıyor, taktırmıyor.
He, aynen. Bayağı güzel ya.
Bir de şöyle bir şey de var. Onu da
Ha, bu da yanında kitap şeyi mi? Dosyası mı?
Aynen. İşte
Bu da bakımla ilgili bir şöyle bir şey var.
garanti belgesi.
Garanti belgesi işte bakımla ilgili. Şurada bir şeyler daha var. Bu da şey herhalde. Askı pini.
Alyanı falan var. Evet.
Askı pini bu ha.
Aynen aynen.
Kilitli askısı var galiba. Onun askısı.
Evet, kilitli askısı.
Hani bu da işte şey, bu sap ayarı yapmak için galiba.
Hı hı. Aynen.
Temizleme bezi. Warwick'in kendi orijinal. Bu da işte garanti belgesi falan galiba.
Evet, aynen.
Şey detay.
2 yıl garantili. Ürünü aldıktan sonra siteye girip linkten tıkladığınızda 2 yıl daha uzatabiliyorsunuz. 4 yıl oluyor garantisi.
Ulan çok iyi. Çok başarılı. Abi zaten yani Türkiye'de satılanlar, akustik modeller çok başarılı ve iyi modeller değil. Onun için zaten ben hani arkadaşlara şey diyorum. Yani Türkiye'den almayın falan demiyorum ya. Sadece diyorum ki Türkiye'de olmayan markaların ürünlerini bence almanız yani hiçbir şekilde sıkıntı yaratmaz. Bak burada da böyle bir, bu arada kılıfın içinde çantası da var ayrıca.
Peki de çok güzel. Evet. Yani oldukça detaylı.
Şöyle şurasını da şöyle açıp açabiliyorsun. Buraya da bir şeyler koyabilirsin. Sapı zaten direkt şöyle yap.
Aynen.
Şöyle şu şekilde takabiliyorsun.
Arka tarafta askısını da şey yapabiliyorsun. Gizleyebiliyorsun istersen.
Tamam. Şunu bir kapatalım abi.
Olur.
Dışını da tanıtalım arada. Ve bayağı kalınlığı falan, petinin kalınlığı. Bu şey galiba. Warwick'in orijinal şeyi, kılıfı.
Evet. Aynen.
Rock Bass. Kendi orijinal kılıfı.
Evet. Hediye gibi deyince yani insan şey düşünüyor.
Çantası.
Böyle çok adi, dandik bir şey gibi düşünüyor ama çok iyi.
Ne değil mi? Bayağı bence de bayağı kalın ve güzel.
Evet.
Hayırlı olsun abi. Güle güle kullan.
Teşekkürler. Şuradan da açıp sırt askılarını hemen çıkarıp şöyle şuradan.
Oo. Çok iyi ya. Adamlar her şeyi düşünmüş.
Evet. Oradan şöyle.
Buraya böyle isim falan yazabiliyorsun.
Aynen şuradan takabiliyorsun sırt askısı için.
Hatta şöyle de bir şey yapmışlar ya. Oradan falan.
Evet.
Yani bayağı detaylı. Güzel. Hayırlı olsun abi, güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Şimdi isterseniz bunun tellerini değiştirelim. Hem de tel değiştirmeyi görmüş olun arkadaşlar. Hala bilmeyen arkadaşlar var benim sinirimi bozan. <laughs> Bas gitara başlayıp hala değiştiremeyen yani.
<laughs>
Onlar için güzel bir tel değişimi olur inşallah. Evet arkadaşlar, telleri sökerken bir üstten bir alttan şekilde sökmeniz gerekiyor. Yoksa sapı atar gitarın. Onun için ilk önce buradan başlıyoruz.
Warwick'in de şeyi çapraz ya.
Evet.
Şey ya böyle aşağı doğru.
Hı hı.
Şunu normalde yapardık da. Bu belki takılabilir. Deneyelim bakalım. Takılıyor. Direkt takılıyor.
Dediğin gibi mandallar şöyle aşağı doğru.
Bir de evet, bir de şöyle bir alet var. Çok işe yarıyor. Bunu mutlaka alın. Bu bas gitarın tellerini sökerken veya takarken böyle sarmanıza yarıyor. Sarıp sökmenize yarıyor. Çok başarılı bir alet. Normalde. Bakın arkadaşlar, normalde bunu özellikle söylüyorum. Normalde de böyledir zaten. Bu akustik gitar diye böyle bir şey yok. Akustik gitarın farklı normalde böyle çöplü olur böyle. Ama bu işte bas gitar markası iyi bir marka olduğu için adamlar bayağı buna şey yapmışlar yani, köprü yapmışlar. Bas gitarlarda da genelde böyledir. Yani bu işte akustik yok ben takamıyorum falan filan demeyin. Çok basit.
<laughs> Çok kolay, gerçekten çok kolay.
<laughs> Çok basit yani. Bir de sanki biraz kararmış gibi. Şeyden dolayı olabilir ha, Adana'dan.
Evet, iklimden dolayı,
Evet. Teller bulunduğunuz bölgeye göre hızlı bir şekilde kararabilir, eskiyebilir. Bilginiz olsun, böyle şeyler olur yani.
nemden dolayı.
Aynen. Veya işte üstündeki şeyler, hardware, o vidalar falan paslanabilir. Şimdi güzel tellerimizi çıkartıyoruz. Takalım şöyle. Şimdi birazcık şöyle ileri tutarsan abi. Bakın arkadaşlar. Mesela bu ilk teli takacağım şu anda. Hiçbirini, hepsini sırayla takacağım ama hiçbirini sıkmayacağım. Okey? Siz de hemen böyle sırayla takıp tek tek sıkmaya, akorunu yapmaya çalışmayın. İlk önce direkt sadece teli takıyorsunuz. Bir tane şeye ihtiyacınız var. Karga burunu veya yan keski de olur. Bunun yan keskisini kullanacağım ben. Teli maksimum 2 defa saracak şekilde kesiyorsunuz. Onun için de yani bir 3-4 santimin ileriden kesseniz muhtemelen o kadar olur. Bir dakika. Tak abi.
Şöyle olacak değil mi? Şöyle.
Aynen. Bakın teli sokuyorum. Aşırı basit bir şekilde anlatmak istiyorum. Herkes anlasın diye. Bunu yaptıktan sonra şöyle çöktürüyorsunuz. Hafif. Buraya geliyor. Tutuyorsunuz buradan. Sarmaya başlıyorsunuz. Bu türse basınız içe içe doğru gelecek şekilde yapıyorsunuz.
Ya 10 tane mesela atıyorum bir 200 liralık tel alıp 2 ay sonra değiştirecekseniz bir tane Elixir alıp 400 liraya bir sene değiştirmeyin. En mantıklı şey yani. Hem maddi olarak da mantıklı. Çünkü 200 liraya tel alıyorsun. Maksimum eğer çok çalıyorsan daha da az sürer de yani. 2 ay, 2 ay sonra yok yani o tel. Ama Elixir öyle değil. Tamam. Çok germeye gerek yok.
Şöyle.
Bu arada şey, WhatsApp grubu var bir tane. Neydi abi ismi? WhatsApp grubunun?
Şey bu beraber şey
Evet, beraber çalacağınız.
YouTube'da bir şey beraber çalalım diye.
Evet. Beraber çalalım diye bir oluşum var. YouTube'da işte WhatsApp'ta bir işte buluşup konuşup herkes kayıt yapıp yolluyor. Sonra YouTube'a işte video hazırlıyorlar. Öyle bir şey değil mi?
Aynen. Bir programım var sanıyorum.
Hı.
İnternet sitesi var, hatırladım. Beraberçalalım.com diye.
Evet.
Orada şarkılar var.
Evet.
Şarkıları koymuşlar. Boş olan mesela Sex on the Fire.
Hı.
Bas gitar boş.
Evet.
Sen başvuruyorsun. Ondan sonra tüm enstrümanlar tam olduğu zaman mail geliyor.
Ha, çok iyi. Sonra sen kayıt yapıp video.
Ondan sonra da sen yavaş yavaş kayıt yapıyorsun, atıyorsun. Sonra da YouTube'da yayınlıyorlar.
Hı, çok güzel.
Aynen. Oradaki boş şarkılar var.
Hı.
Hangi şarkıda hangi enstrüman boş. Oradan şey yapabiliyorsun, seçebiliyorsun.
Yani siz de bence arkadaşlar direkt bu işle uğraşın. Özellikle grubu olmayan, yeni başlayan, ondan sonra arkadaşlar için çok yararlı bir şey bence. Şimdi abi telleri taktık. Sadece akorunu yapacağız şimdi. Şöyle göstereyim. Akorunu yapacağız ve kayıt yapacağız biraz sonra. Tonlarına da bakacağız beraber. Görüşmek üzere şimdi.